Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'daki kazancımı, YouTube'dan ne kadar kazandım ve YouTube'dan ne kadar kazanıyorum bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ne kadar sürede kazandığımı da açıklayacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz size bir güzel bir konuşma yapacağım ve videonun ortalarında ne kadar kazandığımı açıklayacağım arkadaşlar. Bunun için videoyu sonuna kadar izleyin. Siz de kazanın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, ben YouTube'a başlayalı 6 ay oldu. YouTube'a ilk 3 ay boyunca düzenli olarak haftada 2-3 video atıyordum. Sonrasında YouTube'u yoğunluktan dolayı bıraktım. Bıraktıktan sonra aradan bir 3 ay sonra kanalıma bir bakayım dedim. Kanalımın izlenmeleri arkadaşlar bayağı bir yükselmişti. 4000 saat olmamıştı. 2700 saat falan olmuştu. Ben ise biraz daha video atarak 4000 saat ve 1000 abone geçtim. Şimdi YouTube'dan para kazanmanız için ne olması gerekiyor? 1000 abone şart ve 4000 saati geçmeniz gerekiyor. Ben 1000 aboneyi geçmiştim. 1000 abone geçtim. 4000 saati de geçtim ve para kazanmam hemen açıldı mı? Tabii ki de açılmadı. 4000 saat ve 1000 abone geçtikten sonra benim bir Google AdSense hesabı açmamı yönlendirdi. Ben Google AdSense hesabını açtım. Sonrasında bilgilerimi yazdım, ev adresimi yazdım. Aradan bir 2-3 gün içerisinde evime bir pin geldi. Bu pin arkadaşlar gerçekten çok zor gelen bir pin. Benim YouTube'da bir anlaşmalı ortaklarım olduğu için arkadaşlar bana kolaydan geliyor. Normalde siz bu pin istedikleriniz zaman arkadaşlar pin istiyorsunuz ve aradan bir ay sonra evinize bir pin geliyor. Bir ay sonra gelmezse ikinci ay, ikinci ay gelmezse üçüncü ay, üçüncü ay gelmezse dördüncü ay. Eğer 4 ay içerisinde bu pin elinize gelmezse, yani bir zarf geliyor ve bunun üzerine Google AdSense zarfı. Bu pinde arkadaşlar Google'a yazmanız gerekiyor. Eğer 4 ay içerisinde bu kod pin gelmezse yapmanız gereken şey aslında manuel olarak doğrulama. Yani kimlik bilgilerinizi istiyor sizden. Sonra manuel olarak doğrulandığınız zaman arkadaşlar Google'un gerçek bir kişi olduğunuzu anlıyor. Sonrasında sizden bir IBAN numarası istiyor. IBAN numarasına 0 ile 1 lira arasında bir para yatırıyor. Benim banka hesabıma 0,14 kuruş yatırmıştı YouTube. Ben bunu tabii ki de yazdıktan sonra benim para kazanmam arkadaşlar açıldı. Ama şöyle bir şey oldu. Google'da, YouTube'da reklam almayı ben şöyle biliyordum. Direkt açılıyor zannediyordum. Direkt açılmıyormuş. Ben bütün videolarımın para kazanmasını kapattım. Kaydettim. Sonra para kazanmasını tekrar açtım ve kaydettim. Sonrasında reklamlar almaya başladım. Hatta bu videoyu izlerken bile reklam görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra ben para kazandım. Peki siz de para kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hemen şunu anlatayım. Yeni bir kanal açtığınız zaman arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Öncelikle düzenli bir şekilde video çekin. Çektiğiniz videolar popüler bir şekilde olsun. Yani eski videolar, daha önceki insanların çekmiş olduğu videolar değil.
Yeni ve çok izlenen videoları çekin. Açıklamalar ve YouTube SEO ayarlarına çok dikkat edin ki izlenmeleriniz artsın. Siz bunu başka videodan da alabilirsiniz. YouTube SEO ayarları. Yani siz de para kazanmak istiyorsanız öncelikle kanalınızdan büyütmeyi bakın. Yani kanalınızdan hemen para kazanmak istemeyin. Bir kanalınızı büyütün. Bir 40-50 tane videonuzu çekin. YouTube'da aboneniz bayağı bir yükselsin. Yani ben size demiyorum ki 10.000 20.000 aboneniz olsun. 2-3 bin aboneniz olsun en az. 1000 aboneden sonra kazanılıyor ama siz 2-3 bin aboneye dikkat edin ki yaptıracağınız videolar daha da çok izleniyor. Sonrasında peki gelelim ben ne kadar kazandım? Arkadaşlar 168 bin görüntülenmeye ben şu kadar para kazandım. 1000 görüntülenme başına 3 lira veriyor arkadaşlar. Ve benim önceki videolardan kazanmadığım için, daha yeni açıldığı için ben YouTube'dan günlük olarak arkadaşlar 25 lira para kazanıyorum. Yani bu ayda önceki ay ayın 22'sinde benim çektiğim para YouTube'dan tam tamına 355 lira. YouTube'dan 355 lira para çektim ilk aylığım. Ben sizin de kazanmanız arkadaşlar aslında çok basit. Öncelikle YouTube'a düzenli bir şekilde video çekin. YouTube'daki abonelerinizi yükseltin. Abonenizi yükseltmek için de Facebook grupları, Instagram ve TikTok üzerinden arttırabilirsiniz. Ben bu şekilde arttırdım. Bu arada kazandığım bütün parayı arkadaşlar sokak hayvanlarına mama olarak harcıyorum. Sizden de bir isteğim olacak. Sokak hayvanlarına destek olmak için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olurken de bildirim zil butonunu açmayı unutmayın ki yeni attığım videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kazandığım parayı arkadaşlar sokak hayvanlarına harcıyorum. Kesinlikle kendime bir maddi açıdan bir yararı yok. Siz de arkadaşlar bu kardeşinize destek olmak istiyorsanız kanala abone olun arkadaşlar, beğenin ve zil butonunu açın. Bu tarz videoların daha çok devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 1000 like gelsin. Her şeyi anlattım arkadaşlar. Siz de bir YouTuber olabilirsiniz. Hiçbir zaman ön yargılı olmayın. YouTube size güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.